Kendini sev. Biliyor musun? Onun tam çaprazında terzi Aydın. Belki onun da sana yaklaşımı farklı olur Aydar'cığım. Ben onun tahlili. Ben bunları çok seviyorum ya. Bunların adı neydi?
Şimdi usta çok. Bir iş almadı hemen olursa olsun aynısını söylerim. Sözümün de arkasındayım yani. Bunu ağız açsınlar. O zaman ben onların hepsini de omuzumdan aşağı indirmem.
Selamünaleyküm abi.
Ama nerede? Mümkün değil yani. Dede mesleği olduğu halde ben kendim usta diyemiyorum. Niye? 60'lı yıllarda, 70'li yıllarda hazır taban yoktu ki. Kösele vardı. Japon kösele çıktı. O yüzden günümüzde her şey yeni yeni bir şeyler çıkıyor. Elimizden geldiği kadarıyla insanlara valizin üzerindeki bütün aksesuarları dahi değiştiriyoruz. Onlara dahi yapıyoruz yani. O yüzden elimizden ne geliyorsa cüzi miktarda yarını tutmuyor. Yani o da bir ayrı bir muamma. Yani insanların şöyle bir şeyi var bir de. El emeğine, yani hepsi demeyeyim de bazı kesimlerin saygısı yok. Ben kimsenin özel hayatını karışmam. Yani arkanda bak mesela bak valiz var. O valiz dolu yani. O valizi çekebilirsin arka tarafında. Örneğin bu aparatı değişecek. Tekerleri yokmuş. Tekerlerini yaptık. Sıra geldi bunu. Bunu da oğlan gelince, çünkü ben namaza gideceğim. Ben burada esnaf olarak 30-35 seneden beri ben fabrikada çalıştım. Sonra bu dede mesleğini seçtim yani. İşte rahmetli Çefalı Mustafa amcamız vardı. Ondan devraldım. Ondan sonra o vefat etti. Tabii herkes anlaşamazsın. Herkes elbette anlaşamazsın. Başka bir dükkana geçtik. Orada uzun yıllar devam ettik. Bedes'ten bakım olacak dediler. Buraya geldik. Burası da yıllardır eski Yılmaz amcanın yeri.
Ve burada devam ediyoruz edebildiğimiz kadarıyla. Rabbim ne zaman kadar izin verir ona bir şey diyemem. Devam edeceğiz yani. Ama dediğim gibi severek, bilerek yapacağım bu işe. Sonradan atılmayacaksın. Atılıyorsan dahi işin şeyini vereceksin yani. Emeğini vereceksin. Gerçek işini yapacaksın. Yani ben usta oldum bilmem. Ben dahi usta olamadım ya. Dede mesleği olduğu halde ben usta olamadım. Eskiden 40 sene 50 sene kösele vardı. Şimdi hazır taban dolu. 1500 hazır taban dolu yani. O yüzden kimse kendini methedip ben ustayım demesin. Diyemez de benim nazarımda. Eğer ustaysa alsın şu falçataya, ağız açsın. Şu kılı şöyle sürdüğün zaman bu keserse ben onu omuzumdan aşağı indirmeyeceğim. Ustalığını gör. Ustalığını göreyim o zaman yani.
Mesleği devam ettirecek.
Çırak zor. Bulamazsın. Çırak mümkün değil yani. Eskiden de o. Bu mesele eskiden bu 40 sene önce o adam okullar kapandı zaman oğlunu alıp gelip tek tek yalvarıyordu. Usta parayı sormuyordu. Mesleği öğrensin yeter ki diyordu. Ama şimdi maalesef. O yüzden oğlanı alıştırdım işte yanımda. Benden sonra yaparsa ne hale yapmazsa. O anda kendi mesleği elektrikçi. Kendi işini de yapabilir yani.
Kalite anlamında.
Ya o kalite elbette kalite şu anda da var. Büyük firmalar yapıyor. Ama kaliteli ayakkabı giyebilmen için en az 1000 liraya gözden çıkaracaksın. En az. Yani 1000 lira git. Bugün laylon ayakkabı satıyor herkes. 250-300 lira. Kartı geçtiğin zaman 500 lira. Yani ama eskiden kösele vardı. Dövme kösele vardı. Şimdi kösele var. Hazır kösele var. Dövme kösele yağmurlamadı giy, su almazdı. Şimdiki hazır fabrikası kösele gir yağmur, 3 yağmurda, 4. yağmur altı deliniyor. Kağıt gibi çünkü. Yani eskiden, yani bundan 15-20 sene önce, 30 sene önce hele özellikle perşembe günleri ben hiç durmazdım. Hiç satmadığım zaman 15-20 çift ayakkabı satardım. Ama şimdi yani bir çift, iki çift sipariş olursa ısmarlama onu yapıyorum. Yumurta topuk deniliyor, onu yapıyoruz yani. Ya elimizin geldiği kadarıyla işte insanlara işini görmeye çalışıyoruz, geri çevirmemeye çalışıyoruz. İş tabii zor, kolay değil yani. Tabii bu bizim dededen gelen bir şey, dededen öğrendiğimiz. Sonra bir teyze oğlumuz vardı, onun yanına takıldık biraz. Ondan öğrendik. Yani severek yapıyorum işime. Dünyaya gelsem yaparım dese yaparım, kendim yaparım yani. Severek olduğunda yaparım. Niye yapmayayım yani? Şu makinemin bakımını da kendim yapıyorum. Bütün parçalarını söküyorum.
Hmm. E zaten o yıllardır artık.
Tekrar topluyorum. Yani ustamız.